Şu anda yıkım başladı. Evet, şu anda yıkım başladı. Kabinin içindeyiz. Bakalım ileride ne olacak? Evet, şu an kabinin içindeyiz. Test amaçlı sadece görünsün diye demir dayanıklılığına bakacağız.
Biraz korkularımız oldu tabii ki. Ama dediğimiz gibi birkaç test yapmıştık. En iyisini yapacağımıza dair söz vermiştik ve en iyisini yaptık. Rahatlıkla her eve koyabilecek bir ürün. Gerçekten ürkütücüydü diyebilirim. Deprem anında insanlar panikliyor. Yani kaçabilecek bir yer arıyorlar. Özellikle yüksek katta oturan vatandaşlarımız için inanın çok cüzi rakamlarla satacağız biz bunu. Güçlü yapı olarak. Tabii ki korktuk ama yaklaşık 20 kat olsun, 25 kat olsun üstüne çökse de hiçbir şey olmayacağına dair öyle bir ürünlerle yaptık biz bunu. Arkasındayız ürünümüzün. İnsanlar yeni bir model telefon almak için kuyruklara giriyorlar. Biz de bunu bir telefon parasına söz veriyoruz. Bir sene içinde bir telefon parasına satacağız. Her eve girsin diye.